Merhaba arkadaşlar, bugün size plastiği anlatacağım. Plastik kelime anlamı olarak esnek, kolay şekil verilebilen anlamına gelir. İlk olarak 1989 yılında John Wesley Hyatt tarafından bulunmuştur. Bu buluşu yapmasına sebep olan şey, New York şirketinin fil dişi yerine kullanılabilecek herhangi bir şey getirene 10.000 dolar vereceğini duyurmasıdır. Plastik ortaya çıkalı uzun bir zaman olmamasına rağmen hayatımızın olmazsa olmazlarından biridir. İnsanlığın bu aşırı hızlı gelişiminde büyük bir pay sahibidir. Uzun ömürlü, tekrar kullanılabilir, sağlam, esnek ve ihtiyaç duyduğumuz daha birçok özelliği içinde barındırır. Hayatımızın neredeyse her alanında kullanırız. Arabalardan tutun da giyeceklere ve yiyecek kaplarına kadar. Özellikle medikal alanda plastik zorunluluktur. İnsan sağlığı için kullanılan hastanedeki gereçler çoğunlukla plastik kullanılarak imal edilmektedir. Bu da tıbbın gelişmesinde büyük rol oynamıştır. Plastiğe neredeyse bağımlıyızdır. Bu bağımlılık insanlık için büyük bir gelişim sağlasa da ne yazık ki tamamen zararsız değildir. Biz insanlar her zaman olduğu gibi bunun da cılkını çıkarmışızdır. Çok bulunduğundan har vurup harman savurmuş, bunun sonucu olarak ekosisteme zarar vermişizdir. Vermeye devam da etmekteyiz. Plastikler aynı zamanda polimer olarak çağrılırlar. Doğadaki petrol, doğalgaz ve kömür sentezlenerek ya da dönüştürülerek üretilirler. Bu kaynakların bitmeye başlaması, gelecekte plastik yerine kullanılacak bir şeyler bulma konusunda insanları endişelendirmektedir. Bununla ilgili çalışmalar yapılmaktadır. Dünya üzerindeki fosil yakıtların yakın zamanda biteceği öngörülmüştür. Bu yakın zaman 50-100 yıl arası olsa da genelde baktığımızda oldukça kısa bir zamandır. Plastikler uzun ömürlüdür, doğada çözünmesi oldukça uzun sürer. Türlerine göre bu süre değişmekle beraber genel olarak 450 yıl civarıdır. Daha yeni ortaya çıktığını varsayarsak bu oldukça uzun bir süredir. Dünya geneli olarak insanlar bunun için çalışmalarda bulunmaktadırlar. Birçok ülke plastiği geri dönüştürmek için çaba sarf etmektedir. Doğada uzun durduğundan doğal hayata zarar vermekte ve ekosistem için tehlike arz etmektedir. Birçoğumuz plastiğin zarar verdiği canlıları görmüşüzdür.
Bu buzdağının sadece görünen yüzüdür. Plastik çok üretilip az geri dönüştürülmektedir. Geri dönüştürülemeyen bütün plastik doğaya atılmaktadır ya da çöplüklere depolanmaktadır. Yine de yeterli değildir. Okyanuslar bizim döktüğümüz plastikler tarafından kirlenmektedir. Öyle ki okyanusun bu bölgesinde akıntılar plastikleri bir araya toplamış, kocaman plastikten bir ada bile oluşmuştur. Bazı insanlar bu adaya dikkat çekmek için 8. kıta demişler ve tehlikeyi göstermeye çalışmışlardır. Her şeye rağmen biz insanlar bana dokunmayan yılan bin yaşasın mantığı ile vurdum duymaz bir şekilde fink atmaya devam etmekteyizdir. Önemli olan bir noktayı gözden kaçırmaktayız. Ekosistemin bozulması ya da hayvanların ölmesi kabul ama eğer ekosistem insanların yaşayamayacağı bir hale gelirse o zaman biz de o soyu tükenen canlılardan biri haline geliriz. Ve dünya üzerinde geri kalan canlılarla dönmeye devam eder. Dünya düşünmez, sadece dönmeye devam edecektir. Canlılar da aynı şekilde soyu tükenenler gidecek, kalanlar kalacaktır. Biz insanların soyu tükense gezegen bir şey kaybetmeyecektir. Belki bizden kalan plastikle başka canlılar bile türeyebilir. Kim bilir? Dünya tarih boyunca birçok kere kötü olaylar atlatmış, hiçbirinde gezegene bir şey olmamıştır. Meteor çarpmış, okyanuslar bir canlı tarafından istila edilmiş, oksijen tükenmiş, yanardağlar patlayarak dünyayı dumanlarla kaplamış ve buz çağına sebep olmuş ve daha nice şeyler olmuştur. Ama 4,5 milyar yıl sonra dünya hala gayet güzel devam etmektedir. Ve eminim bizden sonra da devam edecektir. Plastik konusundaki dikkatimiz biz ve bizden sonraki insanlar için önemli bir konudur. Eğer dikkatli olmazsak kendi sonumuzu getiririz. Başka bir şey olmaz. Dünya kalan canlılarla devam eder ve elbet başka canlılar da türer. Kim bilir, belki başka akıllı canlılar bile ortaya çıkabilir. Tabii bu başka bir videonun konusu. Şu an yaşayanlar olarak plastik konusunda kendimiz ve sevdiklerimiz için bir şeyler yapmalıyız. Bir kişi yerden bir parça çöp alsa dünya daha temiz bir yer olur. Ve onunla işbirliği yaparsak biraz daha mutlu olabiliriz. Onun için bir şey değişmez. Plastik de dünyanın bir parçasıdır. Onun karbon atomlarından üretilmiştir. Plastik yalnızca doğayı kirletmekle kalmaz. Biz insanlar sağ olalım kendimize olan zararını maksimize etmeye çalışmaktayız. Bildiğiniz üzere plastikler aynı zamanda polimerdirler.
Bu polimerler kıyafetlerde de bulunur. Gözle görünmese de kıyafetlerimizi yıkadığımızda bazı polimer parçalarını kaybederler. Bu polimerler su ile birlikte lağımlara, oradan da denizlere karışır. Bu mikropolimerler dünyadaki okyanusları kirletip deniz yaşamına zarar vermektedir. Deniz canlıları bunların farkında olmadığından ve kaçınmak için de bir yolları olmadığından onları vücutlarına alırlar. Ve bu polimerler yani plastik onların vücudunun bir parçası haline gelmektedir. Bizler beslenmek için denizden bu canlıları yakalayıp yediğimizde farkında olmadan bu mikroplastikleri de yemiş oluruz. Henüz büyük bir risk olmamasına rağmen gelecekte türümüzü tehdit edecek bir düzeye gelebilir. Bu durumda en iyi ihtimalle deniz ürünleri yemeyi bırakırız. En kötü ihtimalle denizdeki canlıları çoğu ölür ki bu ekosistem için hiç iyi değildir. Bizim için gerekli olan ekosistem için en azından durum böyledir. Doğaya, dolaylı yoldan kendimize ve geleceğimize verdiğimiz zararlara dikkat etmememizin sonucu oldukça kötü bitebilir. Plastikler neden bu kadar kötüdür? Aslında kötülük ve iyilik terimleri yalnızca biz insanlar için kullanılabilir. Yani plastikler kötü değildir ama doğaya zarar verdiğinden bizim için kötüdür. Biz de suçu kendimize değil, plastiğe atarız. Plastik doğada kendi halinde bulunmaz. Bu yüzden doğa onunla ne yapacağını henüz bilmemektedir. Bu şekilde birkaç milyon yıl geçse muhtemelen canlılar ona uyum sağlayabilirlerdi. Ama o kadar zamanımız yok. Kendi iyiliğimiz için plastikle olan anlaşmamızda şartları ve küçük yazıları düzgünce okumalı, kendi öne sürdüğümüz şartları da kendi ve doğanın çıkarlarını maksimize edecek şekilde tanımlamalıyız. Plastik ilginç bir şekilde insanın doğaya karşı bir zaferidir de. Doğada kendi halinde olmadığından ve doğadaki birçok şeyden daha kolay işimize yaradığından insanlar için plastik bir çeşit zafer simgesi olarak görülebilir. Plastikler, polimerleri ana bileşen olarak kullanan çok çeşitli sentetik veya yarı sentetik malzemelerdir. Üretim sırasındaki plastisite, plastiğin çeşitli şekillerde katı nesneler halinde kalıplanmasını, genişletilmesini veya preslenmesini mümkün kılarak onu birçok kullanım için uyarlanabilir bir malzeme haline getirir. Umarım daha iyi bir geleceğe, Bimanadan selamlar ve saygılar.